Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Karekök A Y T yayınlarından yine güzel bir türev sorusu seçtim sizler için. Ee, dün yorumlarda gördüm. Hocam türevin devamı gelsin diye yazmışsınız çoğunuz. Ben de yine bir türev çözeyim dedim arkadaşlar. Bu soru için iki farklı çözümüm var arkadaşlar. Beğendiğim yok ikinci yol çünkü on saniye falan sürüyor ikinci yoldan çözünce. Ama ilk yolda arkadaşlar kesinlikle bilmemiz gerekiyor. O yüzden hemen başlayalım soruyu. Fx bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyona x eksenine kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine diktir diyor. Buna göre n'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Geometrik yorum sorusu. Ben size ne dedim? İlk önce bir şekli çizmeye çalışın dedim kabataslak. Temsili bir te, e, grafik çizelim. Bakın. Şu fonksiyonun grafiği nasıldır? X eksenini kestiği noktalar diyor. Bakın bu x eksenini nerede keser? Bir n değerinde keser, bir de iki n değerinde keser. N sayısının pozitif olduğunu düşünelim. N'e iki n olacak şekilde buraları yerleştirelim. Bakın baş katsayımız pozitif geleceği için kolları yukarı doğru olan bir tane ne belirtir? Parabol belirtir. X eksenini kestiği noktalardan teğetler çizin diyor. Çizdim. Ve diğer teğetimizi de çizdik arkadaşlar. Şekil kötü olabilir. Kusura bakmayın. Teğetimizi çizdik. Bu teğetler diyor ki birbirine dik olacakmış diyor. Bakın diktir diyor. Buna göre diyor neyin alabileceği değerler çarpımı nedir? Arkadaşlar bakın şekli çizdim. Teğetlerimi çizdim birbirine dik. Ne yaparız arkadaşlar? Şöyle bir şey düşünebiliriz değil mi? Bakın birbirine dik olan iki tane doğrunun eğimleri çarpımı kaçtır? Eksi birdir. Analitik geometri bilgisi. O yüzden bu soruyu oradan çözebiliriz. Haydi çözelim. Bakın şu doğrunun herhangi bir noktadaki eğimi arkadaşlar o noktada, o noktadaki türevini vermiyor muydu? Aynen. Mesela gidelim şu doğrunun eğimini bulmak için şu iki n noktasındaki türevini bulalım arkadaşlar. Yani f üssü iki n. F üssü iki n arkadaşlar bu doğrunun eğimidir. Aynı mantıkla arkadaşlar f üssü n de f üssü n de şu doğrunun eğimidir ve bunların çarpımı da eksi birdir. Bunları bulabilmek için ne yapacağız? Gideceğiz fonksiyonunun türevini alacağız x'e göre. Almadan önce çarpımın türevini yapmak istemiyorsak ilk önce açın şunları. Açtığımda ne gelir? X kare eksi nx eksi iki nx daha eksi üç nx artı iki n kare geldi arkadaşlar. Bakın bunun da x'e göre türevini alırsam arkadaşlar ne geliyor? iki x eksi üç n geliyor. Bu nedir arkadaşlar? Şu bulduğum f üssü x. Bu f üssü x değerini arkadaşlar bulduk. Artık bizim türevimizi verdi. F üssü iki n'i bulalım. F üssü iki n dediğim ifade nedir arkadaşlar? Git iki n yaz. dört n eksi üç n'den n geldi. F üssü iki n değeri. F üssü n'i bulalım arkadaşlar. Gittim n'i yazdım. iki n'den üç n'i çıkarttım. O da ne geldi? Eksi n. Bakın buradaki eğimim n, buradaki eğimim Eksi n. Bunların çarpımı ne olacak dedik? Arkadaşlar eksi bir olacak dedik. O zaman eksi n kare eşittir eksi bir. N kare eşittir bir geldi. N ne olur o zaman? Artı eksi bir olur. Bunların çarpımı arkadaşlar bize neyi verir? Denizli şıkkını verir. Bakın bu şekilde şekli çizip de yapabiliyoruz. İkinci çözüme geçelim. İkinci çözüm benim çok beğendiğim çözüm. Nasıl yaklaşacağız? Bakın taktiği veriyorum arkadaşlar. Dün bir taktik vermiştim. Aynı taktik diyebiliriz. Eğer soruda x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler dik diyorsa, ya bak şu cümle varsa, şu cümle geçiyorsa şu denklemin deltası eşittir bir yapacaksınız. Orijinden geçenler tekse, pardon, orijinden geçenler dikse, orijinden geçenler dikse delta eksi bir, delta eksi bir. Eğer x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler dikse delta eşittir bir yapacaksınız. Bu bir kural. Ee, evet, şimdi delta eşittir bir yapalım. Deltası bulmak için ne yapalım? Açalım yine bunu. Açtığımızda ne geliyordu? X kare eksi eksi üç n x artı iki n kare. Denklemimiz bu arkadaşlar. Bu denklemin deltası ne, ne yapar? Delta eşittir b kare eksi üç n'in karesi dokuz n kare eksi dört a c eksi dört a c de ne yapar? dört ile iki n kareyi çarparsam sekiz n kare. Kaç eşitleyeceğiz? bire eşitleyeceğiz. Çıkarttığımda n kare eşittir bir. N gene bakın ne geldi? Artı eksi bir. Yani gördünüz mü? Soru bitti şu an. Gene eksi biri bulduk. Yani şöyle bir cümle okuyorsak delta eşittir bir yapıyoruz. Orijin derse delta eksi bir. Evet arkadaşlar, bu soru sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır umarım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Matematikle kalın, hoşça kalın.